Gets kick.
Evet arkadaşlar, okuldan eve geldiğimde çekmeyi unuttuğum için şimdi açıklama yapmak istedim. Açıkçası benim için bugün bayağı bir yorucu bir gündü. İşte hocalarla falan tanıştık ve değişik bir gündü. Umarım lise benim için ve liseye yeni başlayanlar için güzel bir sene olur. Evet, benim videom bu kadardı. Sizlere lisenin ilk günü vlogu çekmeye çalıştım. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.